Sizleri şahsım ve baromuz adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün burada bizim bir araya gelmemizi ve bu programın icrasına emeği geçen kıymetli meslektaşlarımı ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Programın adı Vefa ve Veda. Aslında veda bir hüznü ifade ediyor. Onun için ben veda kısmını şöyle tanımlamak istiyorum. Kıymetli AFŞİN Baro temsilcimiz Avukat Mehmet Turan Bey ile uzun son 2 yıldır beraber görev yaptık. Mesleğimiz adına, Afşin'imiz adına, baromuzla ilgili her konuda fikir alışverişlerimiz devam etti. Kendisi meslek anlamında benden daha kıdemliydi. Tecrübelerini bize yansıttı. Biz de onun bu tecrübelerinden, bilgi birikiminden istifade ettik. Uyumlu bir dönem geçirdik. Afşin'e, AFŞİN Barosu temsilciliğine yaptığı hizmetlerden dolayı burada kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Ve bunu bir veda olarak değil, bilgi birikiminden, tecrübelerinden de inşallah yararlanmaya devam edeceğiz.